Merhaba arkadaşlar, ben Murat Öztürk. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. 4-5 yıl önce bir video yapmıştık. Güvenlik kamerası videosu yapmıştık. Şu şekilde. Evet, şimdi kameranın kurulumunu ve montajını yapmış oldum. Yaklaşık 2-3 haftadır kullanıyoruz ve gayet güzel. 4-5 yıl oldu bu kamerayı takalı. Hala çalışmakta. Ama bugün daha güncel, daha özellikli, yüksek çözünürlüklü bir kamera takacağız. Yani güvenlik kamerasını güncelleyeceğiz. Burada daha yüksek özellikli, çözünürlüklü bir kamera var. Şimdi gelin bu kamerayı takıp özelliklerine bakalım. Şu şekilde bir paketi var. Ürün özellikleri gerçekten çok güzel. İsterseniz harici kaydedici buluta da kaydedebilirsiniz. 128 GB hafıza kartı destekli. Tek kamera, iki lens, bir kamera, iki kamera özelliği diyebiliriz. Yani bir kamerada iki farklı görüntü. Kameranın birini bir tarafa, birini bir tarafa çeviriyorsunuz. İnsan algıladığı zaman polis sireni gibi uyarı lambası ve led lambaları yanıyor. Renkli gece görüşüne sahip. İnsan algılama falan özellikleri çok iyi. Şuradan QR kodu tarayıp Android veya iOS'ten tarayıp aplikasyonu indiriyorsunuz. 8 megapiksel kamerası var. Çift lensli dediğim gibi 4K görüntü alabiliyormuş. Kutu içeriğine bakalım. Kamera bu şekilde. Kamera bu şekilde. Burada ledleri var, sensörleri var. Çift kamera. Bu böyle dönebilmekte. Bunu döndürebiliyorsunuz. Bu sabit. Burada polis sireni gibi uyarı ışık lambaları var. Burada Ethernet çıkışı ve güç çıkışı var. Burada bir tane adaptörü var. Bunu kablonun içinden geçirdikten sonra bunu önce buradan geçiriyoruz. Buradan geçirdikten sonra duvara monte etmek için bunu buraya takıyoruz. Bunu buraya takıyoruz. Bunu istediğimiz gibi çevirebiliyoruz. İstediğimiz gibi çevirebiliyoruz. Bunu buraya sabitliyoruz. Sonra kutu içerisinde zaten eğer opsiyonlu alırsanız 128 GB, 64 GB, 32 GB hafıza kartı da alabilirsiniz. Ben şu anda 128 GB olan aldım. Hafıza kartını şuradan takıyorsunuz. Sonra burada Hoparlör çıkışı var. Dahili mikrofonu var. Çift taraflı ses konuşma yapabiliyorsunuz. Burada güç kablosu. Burada kitapçığı, kurulum şeması falan. Burada da gerekli şeyler var. Sabitlemek için dübel vida. Burada da sanırım şunların ucunu kapatmak için, bunların ucunu kapatmak için burada da güç kablosu mevcut. Kutu içeriği bu şekilde. Şimdi gelin kurulum, montaj aşamasına geçelim. Uygulama bu şekilde. Şu an kamera kapalı olduğu için çevrim dışı olarak görünmekte. Şimdi bunu ilk önce montajını yapıp sonra ileri etaplardan devam edeceğiz. Şuradan şu küçük vidayı buradan sabitleyip bu adaptörü buradan taktık. Bu kabloyu içinden geçirdik. Şimdi bunu evet, kurulumu yaptık. Şimdi şöyle bir teste bakalım, testlere. Şimdi yaklaşıyorum. Birazdan evet, şöyle gördüğümüz gibi zaten uyarı ışığı yandı. Şöyle dışarıda felaket bir rüzgar var. Çok rüzgar var. Şöyle şurada gördüğümüz gibi zaten bizi algıladığı zaman şöyle hareket algıladığı zaman uyarı ışığı yanıyor şöyle. Uzaklık mesafesini de şöyle göstereyim. Şöyle. Şimdi şöyle algılamaya başladı ve uyarı ışığı yanmaya başladı.
Şimdi şöyle ben girdim içeriye diyelim, avluya girdim. Zaten alttaki kamera şöyle beni algılamaya başladı. Evet. Şu alttaki kamera gördüğümüz gibi beni algılamaya başladı ve uyarı ışığı yanmaya başladı.
Uyarı ışığı da yanmaya başladı. Mavi, kırmızı.
Şu şekilde de uyarı ışığı yanmaya başladı zaten. Gündüz görüntü performansı bu şekilde. Şimdi gelin gece görüntüsüne geçelim. Bakalım gece nasıl görüntü alacak. Bu şekilde. Evet, şimdi gece performansına bakalım. Gece görüşüne, hareket algılamasına, sensörüne falan bakalım. Şimdi şu girişteyim. Buradan orası 30-40 metre vardır. Şimdi ilerleyelim. Bizi ne zaman görüp ışık yanacak, ne zaman bildirim gelecek. İlerliyorum. Karşıda. Evet. Burada beni algıladı. Burada beni algıladı. Işığı yandı. Şu an şöyle yukarıda da videoda belli olmuyor ama yukarıda da renkli ışığı yanıyor. Bu şekilde aydınlatması da bu şekilde. Videoda biraz daha az gözüküyor ama normalde daha az, daha fazla aydınlatıyor. Şöyle arkasına geçelim. Şuradaki kırmızı mavi ışığı görüyoruz. Buradan da böyle burayı komple aydınlatıyor.
Geçecek. Şu anda ilerlemekteyim. Evet, yaklaşıyorum.
Evet. Şu anda beni algıladı. Hareket algıladı ve ışık yandı. Renkli gece moduna geçti.
Evet arkadaşlar, video bu şekilde. Gündüz ve gece modlarına baktık. Yani gündüz performansı, gece performansına baktık. Özelliklerinden bahsetmeye çalıştım. Kamera gerçekten çok güzel. Şu anda gece görüntü almaktayım. Gece bu kameranın ışığından görüntü almaktayım. Şu şekilde bu kameranın ışığıyla bu videoyu yapıyorum. Video beğendiyseniz lütfen like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. İyi günler.